Normalde sonbaharın güzelliklerini fotoğraflamak için geliyorduk. Fakat mevsim öyle bize bir sürpriz yaptı ki bir anda yapraklar daha sararmadan, o sonbaharın güzel renkleri demlenmeden üzerine kar yağdı. Bu bizim için, doğa fotoğrafçılar için bulunmaz bir fırsat yarattı. Biz de ilk fırsatta Yaral Göz, şu arkamızda gördüğünüz Yaral Göz'e gelerek bir tarafımızda kış, diğer tarafımızda sonbahar, doğanın bu bize sunduğu bu harika renkleri, bu harika manzarayı fotoğraflamak için geldik. Ne kadar muhteşem.
Yaralı göz, üzerindeki karlar, eteğindeki ormanlarla bembeyaz haliyle bildiğimiz bir ressamın tablosunu yansıtıyor. O kadar güzel bir şey. Ve hemen eteklerinde bulunan köylerimizde ise meyve ağaçları, kayınlar ve yaprağını döken ağaçlarda da sonbaharın renkleri olmakta. Bugün çok şanslıyız ki iki mevsimi bir arada yaşayabiliyoruz.
Sonbaharda normalde mantara falan gidiyorduk. Kanlıca mantarına falan. İşte elma ağaçları, elmalar falan topluyorduk. Ondan sonra patatesler falan yine ürünlerimiz yine tarlada kaldı yani daha çıkmadı, çıkartamadık. Yani mutluyuz yani biz. Kar da yağsa, kış da olsa memnunuz yani biz.